Orta Çağ'da bir adam düşün. Hayatı boyunca 250'den fazla şehir geziyor. Hayatını yolculuklara adıyor. Peki neden? Bu kararı bir rüyada alıyor desem inanır mısın?
Bir rüya mı? Gerçekten mi? Bu hikaye şimdiden ilgimi çekti.
Evliya Çelebi 1611'de İstanbul'da doğuyor. Ailesi saray çevresinden. Genç yaşta eğitim görüyor. Hat, musiki ve Arapça, Farsça öğreniyor. Ama 20 yaşına geldiğinde hayatını değiştiren o rüyayı görüyor.
Nasıl bir rüya bu? Yani gerçekten bu kadar etkili bir rüya mı?
Rüyasında Ayasofya Camii'nde olduğunu görüyor. İçerisi nurla dolu. Karşısında Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dört halife var. Evliya onlara doğru eğiliyor ve şefaat ya Resulallah demek istiyor.
Şefaat değil mi? Ama hikaye böyle başlamıyor diye hatırlıyorum.
Aynen öyle. Evliya heyecandan dili sürçüyor ve seyahat ya Resulallah diyor. Rüyadaki herkes gülümsüyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başını okşayıp oğlum seyahat et, memleketleri gez, gör, yaz diyor. Hatta bunu kendi kaleminden aktarmak gerekirse tam şöyle yazıyor. Evliya-yı seyyah, mahlası evliya olan bu aciz kul, Hayrul Halef olan merhum pederim Derviş Mehmet Zilli'nin terbiyesinde iken rüyada Resul-i Kibriya Hazretlerini gördüm. Seyahat ya Resulallah dedim. O vakit rüyamda bana dua olundu. O duayla seyahate koyuldum.
Ve ondan sonra karar veriyor yani. Gerçekten ilham gibi bir şey.
Evet, bu rüyadan sonra bir seyahat tutkusu başlıyor. İlk olarak İstanbul'un semtlerini geziyor. Sonra Bursa, İzmit derken Osmanlı'nın her köşesine, hatta yurt dışına kadar gidiyor. 51 yıl boyunca yazıyor.
Peki bu rüyayı gerçekten gördü mü? Yoksa bu sadece anlatının bir parçası mıydı sence?
Bence hem gerçek hem sembolik. Belki o yaşta bir genç için manevi bir motivasyondu. Ama o rüya olmasaydı belki biz bugün bu hikayeleri hiç okumayacaktık.
Gerçekten büyüleyici. Evliya Çelebi'nin kaleminden çıkanlar sadece bir yolculuk değil, zamanın ruhunu da anlatıyor.
Sence bu rüya gerçekten yaşanmış olabilir mi? Yoksa Evliya kendi hayatına bir mitos mu inşa etti?
Bana kalırsa fark etmez. Sonuçta bize kocaman bir seyahatname bıraktı.
O zaman senin de dediğin gibi belki de hayat bazen seyahat ya Resulallah demekle başlıyor.
Bu seride daha çok hikaye anlatacağız. Peki ilk hikayemize başlayalım mı?
Haydi başlayalım. Peki ilk olarak nereye gidiyor? Direkt yola mı çıkıyor?
Hayır. Önce kendi doğup büyüdüğü şehri anlatıyor. İstanbul. Çünkü diyor ki ben bu şehri yazmasam kalemim eksik kalır.
O zaman anlat İstanbul'u. Evliya'nın gözünden görelim biraz.
Evliya İstanbul'u öyle anlatıyor ki sanki bir aşk mektubu gibi. Topkapı'dan başlıyor, Edirne Kapı, Yedikule, camiler, çeşmeler, medreseler. Diyor ki bir kişi 40 yıl gezer de İstanbul'un tüm güzelliğini bitiremez.
Ne büyük aşk. Peki sadece güzellik mi anlatıyor? Tuhaf şeyler yok mu?
Olmaz olur mu? Özellikle Galata bölümünde işler epey karışıyor.
Ne oluyor Galata'da?
Evliya diyor ki Galata Frenk diyarıdır. Kadınlar şarap yapar, adamlar dans eder. Ama bazen ayılar bile içki içer.
Bekle bekle. Ne? Ayı mı? Gerçek ayı mı?
<laughs> Evet, hikayeye göre bir Rum meyhanesinde bir papaz ile ayı aynı masaya oturuyor. Beraber içki içiyorlar. Ayı sarhoş olunca papaza kafa atıyor.
<laughs> Çok sarhoş hikayesi duydum da sarhoş ayı hikayesi hiç duymamıştım.
Hatta Evliya şöyle diyor. Ayı papazı dövdü. Papaz kaçtı. Ayı meyhaneyi dağıttı. Galata halkı bu olayı 3 gün konuştu.
Bu adam gerçek mi, masalcı mı belli değil. Ama çok iyi yazdığı kesin.
Gerçekle hayalin tam ortasında bir yerdedir Evliya. O yüzden zaten bu kadar etkileyici ve daha ilk sayfalarda bile insanı içine çeker üslubuyla.
O zaman bu sadece bir başlangıç. Devamı çok daha ilginç olacak gibi.
Kesinlikle. Bir sonraki bölümde Bursa yolculuğu başlıyor.
O zaman haftaya kaldığımız yerden devam mı ediyoruz?
Evet, kesinlikle. Haftaya görüşmek üzere. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.